Mert'cim, programa gerçekten bir e, başka bir şey kattığını hissediyoruz. Hepimiz burada, aramızda da konuşuyoruz. E, umut ediyoruz ki buradan sonra gerek Berklee'de oradaki e, bütün organizasyonu ayarlansın ve oradaki eğitimine devam et. Sonra da inşallah dünya çapında bir kariyere sahip olmanı çok isterim. Çünkü sesinde çok enteresan bir şey var. Böyle içeriden şarkıyı ilk defa duyan bile eminim çok tüyleri diken diken olmuştur diye hissediyorum, düşünüyorum. Ee, sen bir şeyler söylemek istersen.
Yani em, ben aslında O Ses Türkiye'ye katılırken e, açıkçası finalde olacağımı hiç çok beklememiştim. E, bir de ben böyle birazcık daha çok umut etmemeye çalışan, her zaman kendime inanan ama çok umutlarla gitmemeye çalışan, e, artık biraz daha akışına bırakmaya çalışan bir insanım. Ruh sağlığımı daha iyi yönetebilmek için. E, ama bugün bu gururu bana, aileme, sevdiklerime verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada diğer yarışmacı arkadaşlarım da o kadar iyilerdi ki. Ya ben seyircinin yerinde olsam nasıl puanlardım, nasıl oylardım hiç bilmiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi bir yarışma aslında. Ee, bana bu fırsatı veren seyirciye de, herkese de, işte kamera ekibine, herkese gerçekten jüri üyelerime çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Biz sana teşekkür ederiz ya.
Biz teşekkür ederiz Mert.
Böyle bir güzelliği yaşadık.
Mert'ciğim bir sarılayım sana. Bir sarılayım sana. Çok teşekkür ediyorum. Müthiştin, müthiştin, müthiştin.
Ben teşekkür ederim.
Çok inşallah yapacağız onu.
Berkeley için de çok teşekkür ederim.
Onu yapacağız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.